Merhaba arkadaşlar, ben Ali Hoca. Bugünkü dersimizde bazı açıların trigonometrik değerlerini bulacağız. Şimdi bu açıların trigonometrik değerlerini bulurken birkaç tane yöntemimiz var. Onlara değinelim. X ekseni biliyorsunuz ki bizim kosinüs eksenimizdir. Burada bulunan açılar sıfır derece ile üç yüz altmış derece. Y ekseni sinüs ekseni olarak adlandırılıyordu. Burada doksan derecemiz var, yüz seksen derece ve iki yüz yetmiş derecemiz mevcut. Şimdi birim çember yardımıyla bulunduğundan dolayı birim çemberi çizmiyorum. Sadece değerlerini verdim eksenler üzerinde. Bilmemiz gereken şey şu. Kosinüs eksenindeki açılarda, kosinüs eksenindeki açılarda sin sorarsa cevap sıfırdır diyoruz. Sinüs eksenindeki açılarda açılarda kos sorarsa yine cevap sıfırdır diyoruz. Eğer sin ekseninde ki açılarda sin sorarsa kendisine yakın olan değeri alır. Yakın olan değeri alır. Aynı şekilde kos eksenindeki açılarda kos sorarsa kendisine yakın olan değeri alır. Bunları zaten tablo yaptığımızda her birini teker teker belirleyeceğiz. Bilmeniz gereken en önemli noktalardan biri bu. Bir de iki tane üçgenimiz vardı bizim. Onları bilmemiz gerekiyor. otuz altmış doksan üçgeni ve kırk beş kırk beş doksan üçgeni. kırk beş derece, kırk beş derece olarak belirtirsek. otuzun karşısı bir, altmışın karşısı kök üç, doksanın karşısı iki, kırk beşlerin karşısı bir bir ise hipotenüsümüz kök iki olarak bulunuyor. Şimdi bu vermiş olduğumuz bilgileri kullanarak biz açıların trigonometrik değerlerini bulacağız. Onu da şu şekilde inceleyelim. Bir tablo oluşturalım. İlk açımız sıfır derece. Sonra otuz derece.
kırk beş derece, altmış derece, doksan derece, yüz seksen, iki yüz yetmiş ve üç yüz altmış derece. Şimdi bu açıların trigonometrik değerlerini bulacağız. Hepsi için sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant değerlerini bulacağız. Nasıl bulacağımızı bakalım beraber. Sin, kos, tan, kot olarak yazdık. Öncelikle sinüs sıfır bulalım. Şimdi sıfır derece kosinüs ekseninde bir açı. Kosinüs eksenindeki bir açıda sinüs sorduğunda cevabımız ne diyordu? Kosinüs eksenindeki açılarda sinüs sorarsa cevap sıfırdır. Bunu yazdık. Kosinüs sıfırı bulalım. Kosinüs sıfır, sıfır zaten kosinüsün kendi ekseni. Kendi ekseninde kosinüs sorulduğunda ona yakın olan sayı yani bir değerini alacak. Cevabımız bir olacak. Tanjant sıfır için daha önce de söylediğimiz tanjantın sin bölü kos, kotanjantın kos bölü sin olduğunu biliyorduk. Bu özellikleri sürekli kullanacağız. Tanjant dediğimiz sin bölü kos. E o zaman sinüs sıfır bölü kosinüs sıfır değerine eşittir. Tanjant sıfır. Buradan da sinüs sıfır sıfırdır. Kosinüs sıfır birdir. Yani sıfır bölü birden cevap sıfır olarak karşımıza çıkar. Kotanjantta ise kos bölü sindir. Yani kosinüs sıfır yani bir bölü sinüs sıfır sıfır. bir bölü sıfırdan payda da sıfır olduğundan dolayı burası tanımsız olarak karşımıza gelecek. Diğerlerini de hemen inceleyelim. Sinüs otuz. Bunda da şunu biliyoruz. otuz derecenin sinüsü sorulduğunda karşı kenar bölü hipotenüs yapıyorduk. Yani bir bölü iki olarak buluruz sinüs otuzu. Kosinüs otuzda ise yine otuz altmış doksan üçgenini inceliyoruz. Diyoruz ki komşu kenar bölü hipotenüsten kök üç bölü iki olarak bulacağız. Tanjant otuza geldiğimizde yine aynı şeyi yapıyoruz. Tanjant değeri bulunurken isterseniz sinin kosa bölümünden yani bir bölü iki bölü kök üç bölü ikiden bulun. İsterseniz yine dik üçgenden tanjant demek ne demektir? Karşı bölü komşu yani bir bölü kök üç olarak da bulabilirsiniz. Kotanjant değeri için keza aynı şekilde kosinüsün yani sinüs oranı kök üç bölü ikinin bir bölü iki oranından bulabiliriz. Veya kotanjant otuz için e, komşu bölü karşıdan kök üç bölü birden kök üç olarak sonucu bulabiliriz. Devam edelim. Sinüs kırk beş. kırk beş kırk beş doksan üçgenine geldik. Sinüs kırk beş karşı bölü hipotenüsten bir bölü kök iki olarak gelecek. bir bölü kök iki. Kosinüs kırk beş yine aynı şekilde komşu bölü hipotenüsten bir bölü kök iki gelecek.
Tanjant kırk beş karşı bölü komşudan bir, kotanjant kırk beş komşu bölü karşıdan bir olarak karşımıza çıkacak. Sinüs altmış, otuz altmış doksan üçgenimiz orada. Evet, cevap kök üç olacak. Bölü iki. Kök üç bölü iki. Sinüs altmış karşı bölü hipotenüstü. Kök üç bölü iki olarak karşımıza çıkacak. Kosinüs altmış. Kosinüs altmış da komşu bölü hipotenüstü. Yani bir bölü iki olacak. Tanjant altmış kök üç olarak karşımıza çıkacak. Kotanjant altmış da bir bölü kök üç olarak karşımıza çıkacak. Geldik doksan, yüz seksen, iki yüz yetmiş ve üç yüz altmışlara. Bunlar da yine üstte belirttiğimiz özelliği kullanacağız. Yani sinüs doksan için doksan sinüsün kendi eksenindeki bir açı. E, sinüsü sorduğundan dolayı ona yakın olan değeri alacak. Yani bir değerini alacak. Kosinüs doksan, doksan sinüsün açısı, sinüsün açısında kosinüs sorulduğundan cevap sıfır olacak. Tanjant doksan, yine diyoruz ki sin bölü kostu tanjant. Dolayısıyla birin sıfır oranından tanımsız gelecek. Kotanjant doksan ise kosun sin oranıydı. sıfırın bir oranından sıfır olarak bulacağız. Devam ediyoruz. Sinüs yüz seksen. yüz seksen kosinüsün açısı. Kosinüs ekseninde bir açı. Dolayısıyla sinüs yüz seksen sıfır olarak karşımıza gelecek. Kosinüs eksenindeki bir açıda sinüs sorduğunda cevap sıfırdır demiştik. Kosinüs yüz seksene bakacağımız zaman kendi eksenindeki bir açı yakın olan değeri yani eksi bir alacak. Tanjant yüz seksen için yine aynı şekilde sıfırın eksi bir oranından sıfır gelecek. Kotanjant yüz seksende eksi birin sıfır oranından tanımsız gelecek. Sinüs iki yüz yetmiş, iki yüz yetmiş kendi eksenindeki bir açı, ona yakın olan değer eksi bir, eksi bir değerini alacak. Kosinüs iki yüz yetmiş, iki yüz yetmiş sinüsün ekseninde olan bir açı, kosinüs değeri sorulduğundan cevap sıfır olacak. Tanjant iki yüz yetmiş için yine eksi birin sıfır oranı, yani sinüs iki yüz yetmişin kosinüs iki yüz yetmiş oranından tanımsız gelecek. Kotanjant iki yüz yetmiş ise sıfırın eksi bir oranından sıfır olarak karşımıza çıkacak. Son olarak üç yüz altmışı inceliyoruz. Zaten üç yüz altmış ve sıfır aynı eksendeki açılardı. Burada da değerlerimiz aynı sıfırdaki gibi karşımıza çıkacak arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili sorularımızı inceleyelim. Evet, sorularımızı inceleyelim arkadaşlar. Tanjant yüz elli eksi tanjant iki yüz on değerinin sonucunu sormuş bize. Şimdi tanjant yüz elliyi bulmak için Şöyle bir şey yapabiliriz. Tanjant yüz elliyi bildiğimiz ikinci bölgede bir açı yüz elli. İkinci bölgedeki açıya ya doksandan yaklaşacağız ya yüz seksenden yaklaşacağız. Genelde size tavsiyem yüz seksenden yaklaşmanız bu tarz şeylerde. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Ee, isim değiştirmeyecek açılarla yaklaşmanız. Çünkü işlem hatası riskiniz azalır. Hani unutabiliyorsunuz değiştirmeyi. yüz seksen eksi otuz olarak yazdım. yüz seksenden yaklaşırsam yüz elli derece yüz seksen eksi otuz olarak yazılacak. Şimdi ikinci bölgede tanjantın işareti lazım bana. İkinci bölgede tanjantın işareti eksi, yüz seksende isim değişmiyor. Eksi tanjant otuza eşittir. Şimdi tanjant iki yüz onu inceleyelim. Tanjant iki yüz on da yine üçüncü bölgede bir derece. Üçüncü bölgedeki iki yüz ona ya yüz seksenden ya iki yüz yetmişten yaklaşarak bulacağız. Diyelim ki buna da yüz seksen artı otuz. Yani iki yüz on derece yüz seksen artı otuz olarak gösterebilirim. yüz sekseni kullandığım için isim değişmeyecek yine. Üçüncü bölgede tanjantın işareti lazım bana. Tanjantın işareti pozitif. yüz seksende isim değişmez. Yani tanjant otuza eşittir. Yani bana sorduğu soru şu hale geldi. Tanjant yüz elli dediğim eksi tanjant otuzdu. Eksi tanjant iki yüz on tanjant otuz eşit. Yine eksi tanjant otuz geldi. Yani eksi iki tane tanjant otuz soruluyor bana. Şimdi tanjant otuzu da tablosunda belirlemiştik ama hemen kenara hatırlamıyorsanız dik üçgenimizi çizelim. otuz altmış doksan üçgenimizi. Tanjant otuz dediğimiz karşı dik kenar bölü komşu dik kenardır. bir bölü kök üç. Yani eksi iki çarpı bir bölü kök üç diyeceğiz. Buradan da eksi iki bölü kök üç cevabımız gelecek. Genelde Ö S Y M paydada köklü ifade bırakmıyor arkadaşlar. O yüzden burayı da eşleniğiyle çarparsak eksi iki kök üç bölü üç olarak sonucu buluruz. Şimdi diğer sorumuzu inceleyelim. Kosinüs yüz otuz beş artı kosinüs üç yüz otuz bölü sinüs yüz elli ifadesinin değeri nedir diye sormuş. Şimdi kosinüs yüz otuz beşte yine diyoruz ki yüz otuz beş ikinci bölgede bir açı. Ya doksandan yaklaşacaksınız ya yüz seksenden. Dediğim gibi tavsiyem yüz seksenden yaklaşın, isim değiştirmesin. yüz seksen eksi kırk beş olarak yüz otuz beşi yazabilirsiniz. yüz seksen eksi kırk beş olarak yazarsak ikinci bölgede kosinüsün işareti lazım. Bana sorulan fonksiyonun işareti lazım. Kosinüsün işareti eksidir. yüz seksende isim değişmez. O yüzden eksi kosinüs kırk beş olarak gelecek kosinüs yüz otuz beş. Şimdi kosinüs üç yüz otuzu da üç yüz otuz dördüncü bölgede bir açı. Ya Sıfırdan veya üç yüz altmıştan yaklaşarak veya iki yüz yetmişten yaklaşarak bulacağız. Yine üç yüz altmıştan yaklaşmanız sizin lehinize olur. İsim değiştirmezsiniz. üç yüz altmış eksi otuz olarak kosinüs üç yüz otuzu yazabilirsiniz. E, dördüncü bölgede kosinüsün işareti lazım. Kosinüsün işareti artıydı. üç yüz altmışta isim değişmeyecek. Kosinüs otuz olarak karşımıza çıkacak. Son olarak sinüs yüz elliyi inceleyelim. yüz elli yine ikinci bölgede bir açı. Yani ya yüz seksenden ya doksandan yaklaşacaksınız. Yine dediğimiz gibi yüz seksenden yaklaşmanız sizin lehinize olur. yüz seksen eksi otuz dersem yüz elliyi elde ederim. Buradan da dedim ki ikinci bölgede olan yüz elli derecenin sinüsünün işareti lazım bana. Sinüsün işareti artı yüz seksende isim değişmeyecek. Sinüs otuz olarak karşımıza çıkacak. Şimdi sorumuzu tekrar düzenlersek. Kosinüs yüz otuz beşi ben eksi kosinüs kırk beş bulmuştum. Kosinüs üç yüz otuzu artı kosinüs otuz olarak bulduk. Bölü sinüs yüz elliyi de sinüs otuz olarak bulduk. Şimdi kırk beş otuz derecelerim var. Bu derecelerin de trigonometrik değerlerini daha önce söylediğimiz iki tane dik üçgenimizden, yani otuz altmış doksan ve kırk beş kırk beş doksan üçgenlerinden rahatlıkla elde edebiliyorduk. bir kök üç iki dedik. kırk beş kırk beş doksanda da bir bir kök iki olarak verdik. Yani kosinüs kırk beş değeri lazım. Kos kırk beş bir bölü kök iki idi. Eksi olduğundan başında eksi bir bölü kök iki olarak yazdık. Artı kosinüs otuz lazım. Komşu bölü hipotenüsten kök üç bölü iki bölü sinüs otuz lazım. O da bir bölü iki olarak gelecek. Şimdi payda eşitlemem lazım. Biri kök iki, biri iki. Bunu kök iki ile genişlettiğim zaman eksi kök iki bölü iki artı kök üç bölü iki bölü bir bölü iki olarak gelecek. E, paydalar artık aynı. Yukarıdan tek paydada yazarsam ben bunları bölü iki bölü bir bölü iki. Son olarak birinci kesirim aynen kalacak. İkinci kesiri ters çevirip çarptığımda ikiler birbirini götürüyor. Sonucum kök üç eksi kök iki bulunur. Şimdi trigonometrik fonksiyonların sıralaması konusunu işleyeceğiz beraber. Başlayalım. Trigonometrik fonksiyonların sıralaması dedik. Trigonometrik fonksiyonların sıralanması.
Şimdi bu konu önemli arkadaşlar. Bu konuda Ö S Y M öğrencilerin çoğunlukla hata yaptığını bildiğinden sonra dolayı özellikle bu konunun üzerinde duruyor. Soru soruyor bu konuda. Şimdi burada bilmemiz gereken çok zor bir konu değil aslında. Birkaç tane nokta var. Önemli nokta. Şimdi bize sorulan, özellikle yazıyorum. Bize sorulan açıları mümkün olduğunca, mümkün olduğunca diyorum ama aslında mümkün arkadaşlar bu. Yani daima dememiz gerekiyor. Mümkün olduğunca birinci bölgeye taşıyacağız. Birinci bölgeye taşırız. Şimdi birinci bölgeye taşıdıktan sonra biz şunu biliyoruz. Birinci bölgede bütün trigonometrik fonksiyonların işaretleri pozitiftir. İncelememiz o yüzden daha rahat oluyor. Şimdi sinüs için mesela birinci bölgede biliyoruz ki sıfır derece ile doksan derece arası birinci bölge. Şimdi sinüs fonksiyonunu incelersek sinüs sıfırı hatırlayın neydi cevabı? Kos, kosinüs eksenindeydi sıfır. Dolayısıyla sinüs sıfır sıfıra eşitti. doksan derece sinüsün kendi eksenindeydi. Sinüs doksan bire eşitti. Yani birinci bölgede açı büyüdükçe sinüsün değeri de büyür. Bu sonucu çıkarıyoruz. Birinci bölgede açı büyüdükçe sin değeri büyür diyoruz. Şimdi benzer şekilde kosinüs inceleyelim. sıfır derece dedik, doksan derece dedik. Birinci bölgede kosinüs fonksiyonunu inceleyeceğiz. Şimdi kosinüs sıfır bire eşitti. Bu sefer kosinüs doksan sıfıra eşitti. Yani açı büyüdükçe kosinüs değeri ne yapıyor? Birden sıfıra doğru azalıyor. Yani birinci bölgede birinci bölgede açı büyüdükçe büyüdükçe kos değeri küçülür diyoruz arkadaşlar. Kos değeri küçülür. Şunu bilmemiz lazım. Tanjant ve kotanjantla ilgili birinci bölgede tanjant sinüs gibi davranır. Yani açısı büyüdükçe değeri büyür. Kotanjant da kosinüs gibi davranır arkadaşlar. Açısı büyüdükçe değeri küçülür. Şimdi bunlarla ilgili bir önemli şey daha var. Yani tamam, şimdi sinüsleri inceledik, kosinüsleri inceledik. Tanjant, kotanjantı biliyoruz ama eğer size tanjantla sinüs arasında bir sıralama sorarsa ne yapmanız gerekiyor? Tanjantla sinüs arasında. Şunu bileceğiz o yüzden. Birinci bölgede birinci bölgede tanjant değeri Sinüs değerinden büyüktür. Sinüs değerinden büyüktür. Bunu bilmemiz gerekiyor. Ama burada bir önemli nokta var. Önemli bir özellik bu. Birinci bölgede tanjant değeri sinüs değerinden büyüktür. Ama aynı açı değerleri söz konusuysa bu ifade doğru. Yani tanjant alfa sinüs alfadan büyük. Şu olmaz yani. Ne açı verirse versin. Örneğin aksine bir şey gösterir. otuz değeri verdi, sinüs altmış değeri verdi. Şimdi tanjant ikisi de otuz ile altmışta birinci bölgede açılar. Tanjant sinüsten büyüktür diyemem bu konuda. Yani büyük olduğu yerler çıkabilir bazı açılar için ama mesela bu aksine bir örnek. Tanjant otuzun değerini biliyorsunuz. bir bölü kök üç. Sinüs altmış ise kök üç bölü iki eşit. E paydasını eşitledim kök üç ile. Kök üç bölü üç bu gelir. Kök üç bölü iki bu gelir. Yani kök üç bölü üç paylar aynı. Paydası daha büyük olduğundan daha küçük olacak bu. Tanjant değeri sinüs değerinden daha küçük çıkabilir farklı derecelerde. Ama aynı derece ise birinci bölgedeki herhangi bir açı, yani şöyle de belirtelim, alfa elemanıdır sıfır ile doksan derece arasında diyelim. O zaman tanjant alfa daima sinüs alfadan büyüktür diyebilirsiniz. Aynı şekilde kotanjant alfa da kosinüs alfadan daima büyüktür diyebiliyoruz arkadaşlar. Yani sıralama yaparken birim çemberden de faydalanabilirsiniz. Yani birim çember üzerine düştüğü yerlere bakarak da sıralama yapabilirsiniz ama bunu tavsiye ederim, daha rahat olur. Yani diyeceksiniz ki öncelikle verilen açıların tamamını birinci bölgeye taşıyorsunuz. Birinci bölgeye taşıdıktan sonra sinüsün nasıl davrandığını, kosinüsün nasıl davrandığını biliyorsunuz. Tanjantın sinüs gibi, kotanjantın kosinüs gibi davrandığını bileceksiniz. Ekstra bu özelliğe dikkat edin çünkü tanjant ve sinüs arasında sıralama sorabiliyor. Sorduğu zaman hataya düşmenizi istemiyorum arkadaşlar. Buna dikkat etmeniz önemli. Peki. Dur. Peki. Şimdi bir özellik daha var. O da şu. Birinci bölgeyi de kendi içinde iki farklı durumda inceliyoruz. sıfır derece ve doksan derece arasını kırk beş kırk beş olarak ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. kırk beşe kırk beş olarak. Yani şunu diyoruz. Sinüs kosinüs arasında. Sin kırk beş biliyorsunuz ki kos kırk beşe eşit. Yani kırk beş derecenin olduğu yerde sin kırk beş eşittir kos kırk beş diyorsunuz. Birinci bölgenin birinci yarısıdır arkadaşlar burası. Birinci bölgenin birinci yarısı. Burada daima kosinüs sinüsten daha büyüktür. Yani sıfır ile kırk beş arasında bir açı verirse mesela otuz derecededir. Kosinüs otuz sinüs otuzdan daha büyük çıkar. kırk beşten sonraki ikinci yarıda ise yani birinci bölgenin ikinci yarısında İkinci yarısında. Burada da sinüs değeri daima kosinüs değerinden büyüktür arkadaşlar. Bununla ilgili bir soru çözelim. Evet, sorumuzu inceleyelim arkadaşlar. A dediğimiz ifade sinüs iki yüz kırka eşitmiş. B tanjant iki yüz otuz, C de kosinüs üç yüz yirmi. Bunları sıralamamızı istemiş. Şimdi A ile başlayalım. Sinüs iki yüz kırk. Şimdi iki yüz kırk derece biliyorsunuz ki üçüncü bölgede bir açı. Biz bize verilen açıların tamamını birinci bölgeye taşıyacağız. Şimdi iki yüz kırkı nasıl yazabiliriz? Ya yüz seksene bağlı ya iki yüz yetmişe bağlı yazacağız. Dediğim gibi tavsiye ettiğim şey şuydu. yüz seksene bağlı yazın, isim değiştirmesin. Sizin için de işlem hatası yapma olasılığınız azalır, iyi olur. iki yüz kırkı dedik ki yüz seksen artı altmış olarak yaz. Şimdi üçüncü bölgede sinüsün işareti lazım bana. Sinüs eksi yüz seksende isim değişmez. Eksi sinüs altmışa eşitmiş bu. B'yi bulalım. Tanjant iki yüz otuz diyor. Tanjant iki yüz otuzu yine dedik ki iki yüz otuz yine üçüncü bölgede bir açı. Yani ya yüz seksene bağlı yazacağım ya iki yüz yetmişe bağlı. yüz seksene bağlı yazalım. İsim değişmesin. yüz seksen artı elli olarak yazacağız. Tanjantın üçüncü bölgede işareti artı yüz seksende isim değişmeyecek. Artı tanjant elli olarak gelecek B. C'yi inceleyecek olursak kosinüs üç yüz yirmi. Kosinüs üç yüz yirmiyi de dördüncü bölgede bir açı. Dördüncü bölgedeki bir açıyı ya üç yüz altmışa bağlı ya iki yüz yetmişe bağlı yazarız. üç yüz altmışa bağlı yazıp yine isim değiştirmesin. üç yüz altmış eksi kırk olarak yazacağız. üç yüz yirmi. Şimdi kosinüsün dördüncü bölgede işareti pozitifti. üç yüz altmışta isim değiştirmiyor. Kosinüs kırk olarak geldi. Şimdi trigonometrik fonksiyonlarda veya herhangi başka rasyonel sayılarda sıralama yaparken unutmayın, negatif bir ifade her zaman pozitif ifadelerden küçüktür arkadaşlar. Yani sinüs altmışın değerini bulmakla uğraşmayın. A en küçük değerimiz olacak. Ama tanjant elli ile kosinüs kırkı sıralamam gerekiyor. Tanjantla kosinüs arasında sıralama yaparken sinüs tanjant eşitliği yakalamaya çalışın. Biri tanjantsa diğerini sinüs elde etmeye çalışın. Çünkü biz özelliğimizi söylemiştik size. Dedik ki birinci bölgede aynı açılarda tanjant sinüsten büyüktür, kotanjant kosinüsten büyüktür. Yani bu ikilileri elde etmeniz lazım. Kosinüs kırkı, şu özelliği tekrar etmiş olalım. Birbirini doksan dereceye tamamlayan açıların sinüsü kosinüsüne eşitti. Tanjantı kotanjantına eşitti. Ve kosinüs kırkı diyeceksiniz ki sinüs elli eşittir. İkisi aynı açı oldu. Kos şey, tanjant elli ile sinüs elli. Tanjant da sinüs değerinden büyük olacağından dolayı A C'den küçük, C de B'den küçük olarak sorumuz bulunur. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.